Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elinize sağlık. Güzel görünüyor. Yani genel bakışı, dizilişi, satır düzeni iyi görünüyor. Yine şöyle harf ayrıntılarına girdiğimizde belki bazı böyle hatırlatmalar yapabilirim. Şu Y vav birleşiminde sanki böyle yani öyle yaptığını zannetmiyorum ama hani şöyle geldiniz, sonra buradan başlayıp ayrıca vav'ı yaptığınız gibi bir his oluyor sanki. Öyle bir görüntü var. Burayı birazcık böyle incelterek bırakıyorsunuz. Sonra vav'ın gözünü yapıyorsunuz. Şu açıyı da birazcık daha dikleştirelim. Yani çok genelinde bu var. Biraz bu ra ve vav kısımları birazcık yatık duruyor. Şöyle buradan incelmeye başlandığı kısım tam ortada kalsın. Şuradan böyle incelmeye başladığı kısım. 3 nokta olsun bu harfin boyu ve dediğim gibi tam ortada. Bu kalemi kaldırıp incelterek yaptığımız yerde tam ortada kalsın. <clears throat> Evet, kef birazcık dik. Kefi de birazcık daha yatık yapabilirsiniz. Yolu kesmişti. Kesmiştir. Lam Y birleşiminde de şu açı çok dik. Yani burayı birazcık daha eğimini azaltmanız lazım. Orayı atladım, kesmişlere geçtik direkt. Şu açı birazcık daha yatık olmalı. Lam Y birleşiminde de Y'nin duruşunda bir problem vardı. Onu söyledim. Evet. Ra harfinin başlangıcı iyi. Şu açı dediğim gibi bakın. Şurası tam ortada kalsın. Burada 3 noktayı sizin kaleminizde geçer. Benimki birazcık daha küçük olduğu için. Vav'dan sonra bakın şu da çok yatık. Vav'ın bu kısmı da çok yatık. Birazcık daha dik olmalı onlar.
Şu açıyı kastediyorum. Buradakiler iyi. Diğer şınlar iyi. Mim kesmiştir derken birazcık o aşağıya baksın, olur mu? Yani şöyle satıra paralel gitmez bunlar. Birazcık aşağıya bakması lazım. Biraz da kısa tutarsanız daha iyi. Şuradaki hareket çok güzel. Buradan aşağıya alıp mimden tekrar şına geçerken şurada şöyle bir kavisin de oluşması lazım. Bakın şunun baktığı yer birazcık aşağıya olmalı, onu kastediyorum. <clears throat> Mürekkep çok sulu ve rahat gösterme imkanı vermiyor bazı şeyleri. Başka mürekkepler deniyorum ama şimdi göstermiş, yolu göstermiştir. Yolu kesmiştir o şimşir asa. Göstermiş değil. Yolu kesmiştir o şimşir. Evet, burada da benzer problem var. Yani çok şu açısı çok yatık. Genelinde böyle bir görüntü var. Bir de şu üçüncü sin dişiyle ilgili bir şey söylemiştim. Biraz böyle yukarıdan ayrı bir yerden başlıyor gibisiniz ona. Bu diş güzel. Bu da iyi. Şu üçüncü diş birazcık daha böyle satıra yakın bir yerden başlayıp yapın. Şu üçüncü dişin geçişini kastediyorum. Biraz böyle ayrı bir yerde duruyor gibi. Yukarıdan bir tırnak bırakıyoruz. Farklı belli oluyor ama daha şu alttaki dişin hizasından başlayarak yapılıyor gibi gelsin. Şu mimin ucu birazcık küt, biraz daha devam ettirebilirsiniz onu. Daha üçgen gibi olsun.
Yani şöyle bir üçgen görüntüsü olsun. Evet, bunlarda yine benzer şeyler var. U yatıklıkları fazla. Evet, bunlar iyi. Vav, ra. Bunlar güzel. Şu ara biraz fazla açık geldi. Hemen şeyden sonra dönebilirsiniz. Şöyle lam elife geçmek için şu ara çok açılmasın. Evet, bura biraz yukarıya doğru gitmiş. Kafın yüzünü yaptıktan sonra ikinci hareketini biraz daha aşağıya doğru gelebilirsiniz. Araları bir de biraz fazla açmaya gerek yok. Örnekteki daha yakın şuradan. Lam harfi burada gayet güzel. Ayın gaf arası benim de biraz fazla açık oldu. Buradan şu eğimini özellikle göstermek için yaptım bunu ben aslında. Aşağıya doğru gelsin. Buradan yukarıya doğru gitmesin. <clears throat> Aklı çabuk, aklı çarpık harekatı ancak. Ve şu cimin bu arkasındaki kalem açısı daha dik olsun. Bunun dışında biraz böyle küçük dokunuşlarla düzelebilecek bazı kırıklıklar var. Şöyle buradan almanız lazımdı bunu. Bu kef büyük. Kaleminize göre bir ölçü muhtemelen birazcık büyük gelecektir. Şurada kastettiğim de şu. Şuradaki açı. Buradaki açıyı birazcık daha dik yapın. Sizin yaptığınızda kalem hareketine göre birazcık daha dik olmalı.
Evet, bunlar iyi. Şu da H, R birleşiminde de üstü daha şey olsun. Daha dik olsun ve üstünde de şöyle bir kavis var. Şöyle bir görüntü olması lazım burada. Yukarısı 1,5 nokta ama şurası sırtında bir kamburluk var. Sizin tam tersi burada bir ters hareket var. Ters kavis var orada. Evet, şu boru kefin kavislerine dikkat edelim. Seren kısmı gayet güzel. Şurayı da çok açmadan iki nokta peşinden hemen yapalım. Evet, şu dönüş buralardan itibaren böyle sona kadar neredeyse şöyle bir çukurluk var gibi, biraz kısa kaldı da. Özellikle şu dönüşünü sülüstekinden farklı olarak bu sona kadar neredeyse böyle içten doğru bir kavisle gidiyor. Son dönüşte yukarıdan aşağıya doğru hafif bir kavis var. Sülüste yarıya kadar böyle bir kavisle gidiyor. Yarıdan sonra ters kavisle gidiyor. Birazcık sizin de bu şeye kadar şöyle aşağıya doğru bir iniş var gibi görünüyor. Şuraya iki nokta. Çok açılmadan. Biraz büyük olmuş. Yani bu biraz sanki adeta lam harfine dönmüş gibi. Biraz daha küçük yapmak lazım bunu. Ancak kelimesi burası herhalde. Biraz küçültmeniz lazım. Bayağı büyük görünüyor.
Evet, şurada da bakın bu harfin arkasındaki şu açı da çok yatık bir açı. Daha orayı da dik tutmanız lazım. Ra harfi, bu da şu eğimi çok fazla. Daha dik başlayıp bunları yapalım. Şöyle özellikle kapatmıyorum. Şurası 3 nokta gelsin. Çok yayılmasın. Böyle kalemi çevirerek inceltmeye başladığımız yer tam ortada kalacak şekilde. A harfi bu. Evet. <clears throat> Ruhsat 10 sette deyin vermiş hak. Şimdi H harfinin dediğim gibi arkasındaki o kalem açısı. Bu harfi bir de büyük gösteriyor. Şuraya bir dikkat edelim. <clears throat> Sat biraz daha küçük olabilir. Biraz büyük kalmış. Şekilleri doğru. Bunlar iyi. Vav'da aynı şey yine söz konusu. Bunlar iyi. Degin derken kef, y, nun birleşimine bir dikkat edelim. Bakın bu kef çok dik. Yani neredeyse elif gibi olmuş. Birazcık daha şöyle eğimli olsun ve kavisli olsun. Keften y'ye geçişte elife çıkış gibi değil. Tam yukarıya dönmüşsünüz siz. Birazcık daha sola yatık bu. Evet, sonra nun geçişini yapıyoruz. Sanki örnekte burası bayağı bir dik gibi aslında. Yani sizin yaptığınıza bakıyorum ben şimdi. Kitaptaki haline de bakıyorum. Bayağı dik gibi ama normal meşklerde bu biraz daha yatık olmalı. Şu diklik. Evet. Vav, ra, bunlar da gene benzer problem. Birazcık daha dik yapın bunları. Vav'ın başı burada güzel. Y, ra birleşimi güzel. Şu mimde de benzer bir sorun var. Mim de böyle bir üçgeni andıracak kadar böyle bir sivri uç kısmını sivriltelim. Çok yukarıdan aşağıya şöyle inmesin. Biraz çok havada kalmış gibi. Bakın şu H'nın arkasındaki açı güzel. Bu daha iyi. Bakın ölçüleri falan da iyi bunun. Gaf harfine geçişi de güzel olmuş.
Evet, mimin şöyle bir üçgen gibi duruşunu göstermemiz lazım. Ondan sonra şın dişleri. Evet, elinize sağlık. Güzel. Bu söylediğim özellikle bazı harflerde muhtemelen önceden kalan bir alışkanlık. Vav ve Ra harflerinin çanaklarının biraz fazla yatık olması. Bundan sonraki derslerde ona özellikle dikkat ediverin. Çünkü genel olarak kendinizle kıyasladığınızda herhalde özellikle Şevki Efendi'nin meşklerini falan bir açtığınızda onları görebilirsiniz. Bir de o ölçüyü, yani 3 nokta ve o 3 noktanın yarısı harfin incelmeye başladığı yer ölçüsüne dikkat ederseniz daha güzel olur bundan sonraki derslerde. Allah'a emanet olun. Devamındaki beyitleri yazabilirsiniz.